Yemekli Saatler kanalımdan herkese merhaba. Bugün sizlerle ekşi mayalı ekmek tarifi paylaşıyorum. Ben ekşi maya olarak daha önceden kendi hazırladığım ekşi mayamı kullanacağım. Ekşi mayanın yapımını da linkini yukarılara bir yerlere bırakırım. Oradan izleyebilirsiniz. Mayamı kabımın içerisine aldım. İçerisine 2 su bardağı su, 1 tatlı kaşığı tuz ilave ettikten sonra mayamı karıştırıyorum. Ve yavaş yavaş içerisine kontrollü olarak un ilavesi yapıyorum. Ben toplamda 5 su bardağı un kullandım. Hamurumu şöyle bir kontrol ettim. Hafif daha ele yapışıyordu. Onun için içerisine 1 yemek kaşığı daha un ilavesi yaptım. Gördüğünüz gibi bu şekilde yumuşak kıvamda bir hamur elde ettim. Ve artık hamurumu robotumdan alıyorum. Tezgahımın üzerine unumu serptikten sonra hamurumu üzerine alıyorum ve elimle şöyle bir toparlıyorum. Ve hamurumu 3'e bölüyorum. Bu arada ben biraz şekil vermek istedim. Siz dilerseniz hamurunuza hiç şekil vermeden direkt bütün halde de yapabilirsiniz. Arkadaşlar, sizlerle ilk defa bu videoda karşılaştıysak ücretsiz YouTube kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız yeni tariflerimden ilk siz haberdar olursunuz. Tarifim hakkında düşünce ve deneyimlerinizi yorumlar kısmından benimle paylaşabilirsiniz. Beğendiğiniz tariflerimi de sosyal medya hesaplarınızda sevdiklerinizle paylaşırsanız kanalımın büyümesine destek olmuş olursunuz. Hamuruma şeritler haline getirdikten sonra örgü şeklini verdim. Dediğim gibi hiçbir şey de yapmayabilirsiniz. Yağlı kağıt sermiş olduğum kelepçeli kabımın içerisine alıyorum. Ve soğuk fırınımın içerisinde 5 saat mayalandırdım. Gördüğünüz gibi 2 katı büyüklüğünde hamurum büyüdü. Ve üzerine şöyle bir su serpiyorum. Üzeri kurumasın diye. Yanına da su aldım. Bu şekilde 200 derece fırında 1 saat pişirdim.
Ve soğuması için bir kenara alacağım. Sıcak sıcak keserseniz hamurlaşma olur. Onun için soğuduktan sonra kesin. Işıktan dolayı çok fazla kızarmamış gibi görünüyor ama ekmeğim çok güzel kızarmıştı. Yan tarafları da kelepçeli kalıptan dolayı beyaz kaldı arkadaşlar. Ama ekmeğim çok güzel pişmişti. Gördüğünüz gibi altı da nar gibi kızarmıştı. Ve ekmeğimin içi de göz göz olmuştu. Keserken bıçağıma da hiçbir yapışma olmadı. Gördüğünüz gibi yumuşacık harika bir ekmeğim oldu. Bir tarifimin daha sonuna geldim. Yeni tariflerde görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler.